Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie'nin dolabına bakacağız. Haydi hemen başlayalım. Arkadaşlar, ilk başta annem böyle küçük küçük kaplar almıştı bir hafta mı ne önce. Sonra onları bulaşık makinesine atmıştı. Annem dedi ki hadi sana bundan Barbie dolabı yapalım dedi. Ben de tamam dedim. Barbie dolabı yapmaya başladık arkadaşlar annemle birlikte. Buralarında yazılar vardı arkadaşlar. Biz onları Eva ile kapattık böyle. Ben mor ve pembe renklerini tercih ettim. En sevdiğim renkler olduğu için yine bu şekilde burayı kapattık. Buralarında böyle renkli süslemeler yapmak istedim arkadaşlar. Güzel gözüksün diye. Gayet de güzel gözüküyor. Şimdi arkasına bakalım. Arkadaşlar, arkasında şu siyah yıldızları siyah tahta kalemiyle boyadım. Şu mor yıldızları da mor keçeli boya kalemleriyle boyadım. Şimdi Barbie dolabımızın içine geçelim. Bu arada arkadaşlar, üstüne de Barbie dolabı yazdık. Ayakkabılarımız düştü arkadaşlar. Şuraya hemen koyalım ayakkabılarımızı. Bu şekilde bir Barbie dolabımız var arkadaşlar. Nasıl yaptığımı hemen anlatayım arkadaşlar. Böyle ilk başta ben buralarında böyle onların raflar vardı. Onları koparttım ve burayı yapıştırdım şuralara. Yine içini Eva ile katladım, beyaz Eva ile. Ayakkabılarımız düştü. Onları hemen şuraya alalım bir baza bölümüne. Böyle. Burada bir şapkamız var. Böyle dekoratif eşyaları buraya koymayı tercih ettim. Böyle ataçlardan bu şekilde askılar yaptım. Şimdi arkadaşlar, sizlere bu ataçlardan nasıl askı yapıldığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada atacımız duruyor. Şimdi bunu buralarından açıyoruz şu şekilde. Sonra böyle yapıyoruz. Böyle yaptıktan sonra şu şekilde yapıyoruz. Ve atacımızı bu şekilde koyduk mu? Şu kısmı, kanca kısmı birazcık şey oluyor. Ama böyle döndürüyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Şu şekilde şöyle yükselttiğimizde bakın arkadaşlar, oldu. İşte bunun gibi böyle askılara sahip olabiliyorsunuz bu şekilde. Ve arkadaşlar, videomuza devam edelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi ataçlardan az önce askılar yaptım. Şuralara delikler açtım bu şekilde daha rahat bir şekilde girebilsin diye. Buraya pantolonlarımızı astık bu şekilde.
Sonra arkadaşlar benim bayağı çok bir Barbie kıyafetim olduğu için annemden yardım istedim. Annem de hemen bir çözüm buldu. Lastikleri böyle şuralardan yine ataçlardan bağladı şuradan da. Bu ataçlar bu videoda arkadaşlar bu arada bizim işimize çok yaradı. Yine askılar yaptık. Buraya böyle astık arkadaşlar. Yeni kıyafetlerimi de astım buraya. Yeni Barbie kıyafetlerimi. Gayet güzel oldu bence. Yine burayı da mor katlamak istedim. Aslında arkadaşlar bir de burada gizli bir bölme var. Baza bölümü burası da. Bu baza bölümüne istediğiniz her şeyi koyabiliyorsunuz. Bu ayakkabıları bile koydum ben. Şuradaki göstereyim. Şurası da üst baza bölümümüz. Buraya da şapkaları koyacağım. Ve arkadaşlar şimdi Barbie için dolaptan bir kıyafet seçeceğim. Şunlardan hepsini giydirmek istiyorum ama sadece bir tane giydirmek zorundayım. Şunları giydireceğim arkadaşlar. Bu takımı. Bence bu takım çok güzel. Haydi o zaman hemen giydirelim. Ve arkadaşlar bebeğimizi giydirdim. Bu şekilde çok böyle etekli bir takım tercih ettim. Üzerine de bir büstiyer var. Bence gayet güzel oldu. Bu kızıl saçlı bebeği de çok güzel buluyorum arkadaşlar. Her kıyafet bu bebeğimize uyuyor. Bu arada arkadaşlar Barbie size bir şey söylemek istiyormuş. Arkadaşlar Zehra ile Oyun Gezegeni kanalına abone olmayı ve videolarını beğenmeyi unutmayın. Dolabımı da beğendiyseniz tabii videoya like atın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Zehra ile birlikte kocaman da öpüyoruz. Bay bay.